Vekilim, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanlarım, saygıdeğer konuklar, sevgili öğrencilerimiz. Bugün üniversitemizde Türkiye'nin en önemli entelektüellerinden birini, gazeteci yazar Sayın Taha Akyol'u konuk ediyoruz. Sayın Taha Akyol varlığıyla bizleri şereflendiriyor. Kendisine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Atatürk'ün ihtilâl hukuku konulu konferansa hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi sizleri Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve varlığını Türk varlığına armağan etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Üniversitemiz Atatürk İlkeleri ve İnkılâp Tarihi Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Sayın Ömer Karakaş'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektör Vekilim ve saygıdeğer katılımcılar, Hepimizin gözlemlediği ve bildiği gibi toplumumuzda tarihe ve tarihi konulara karşı her geçen gün fazla daha fazla bir ilgi ve merak oluşmaya başladı. Televizyon dizileri, yazılı ve görsel basında yer alan programlar, kitap satışları bunun açık göstergesi. Ne var ki tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yazan yapana sadık kalmalı. Bu bağlamda tarihçilik belki de sosyal bilimler içinde en zor olanı. Bir başka zorluk ise bir yandan üniversitelerimizin sosyal bilimler enstitülerinde hazırlanıp farklı nedenlerle halkla buluşamayan, kamuoyunun istifadesine sunulamayan tarih tezleri, diğer yandan çalakalem, akademik bir kaygı taşınmadan yazılan ve yayınlanan tarih kitapları. Bu da çözülmesi zor bir konu. İşte bu iki zorluğu göğüsleyerek yakın tarih çalışmalarını bir akademisyen titizliği ile ele alan gazeteci yazar Taha Akyol bugün konferans konuğumuz. Kendisine bu vesileyle hoş geldiniz diyoruz. Konu başlığımız Cumhuriyet'in ilk yıllarında yargı sistemi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kuvvetler ayrılığı ne anlama geliyordu? İstiklal mahkemeleri niçin kurulmuştu ve işleyişleri nasıldı? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hukuk konusunda bin dokuz yüz yirmi beş, otuz, otuz beşli yıllarda hangi konular tartışıldı ve benzeri sorular bu konferansta gündeme gelecek ve cevaplar aranacaktır. Ayrıca konu başlığımızın yeni anayasa çalışmaları çerçevesinde Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki hukuk sisteminin günümüze olan yansımalarını da anlamak bakımından yararlı olacağını düşünüyoruz. on yıl gibi bir süre ceza hukuku avukatı olarak da çalışan ve hukukçu kimliği ile de bilinen Sayın Taha Akyol'u Türk kamuoyu yakından biliyor. Ben yine de müsaadenizle biyografisinden kısaca bir özet okumak istiyorum. Taha Akyol bin dokuz yüz kırk altı yılında Yozgat'ta doğdu. İlk ve orta öğrenimini burada tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Her Gün gazetesinde yazar olarak mesleğe başlayan Sayın Akyol, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesinde Milliyetçi Hareket Partisi yönetiminde bulundu. Tercüman'dan Milliyet gazetesine farklı basın organlarında köşe yazarlığı yaptı. Halen Hürriyet gazetesi köşe yazarı ve Sinan Türk Eğrisi Doğrusu programının yapımcısıdır. Evli ve iki çocuk babasıdır. Eserlerinden bazıları Medine'den Lozan'a, Hariciler ve Devlet, Mezhep ve e, Devlet ama hangi Atatürk son olarak kaleme aldığı Atatürk'ün İhtilâl Hukuku.
Değerli katılımcılar, programımızın akışı şöyle olacaktır. Sayın Taha Akyol sizlere takriben bir saat hitap edecekler. Daha sonra arzu eden katılımcılarımız sözlü olarak da sorularını yöneltip programımızın daha interaktif bir halde olmasını sağlamaya gayret edeceğiz. Program bitiminde gazeteci yazar Taha Akyol standta kitaplarını imzalayacaktır. Ben alkışlarınızla gazeteci yazar Sayın Taha Akyol'u huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Üniversitesi'ne davet ederek bana böyle bir hitap fırsatı verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Üzerinde konuşacağımız konu ağırlıklı olarak hukuki bir konu. Kuvvetler birliği, kuvvetler ayrılığı, yargı bağımsızlığı, meclis hükümeti sistemi, parlamenter sistem gibi kavramların sık sık geçtiği bir konu. Bunu dikkat alarak herkesin hukukçu olması tabii gerekmez. Ben olabildiğince sadeleştirerek ve yeri geldiğinde kavramların tanımını vermek suretiyle size bir saat gibi bir zaman içerisinde Türkiye'nin anayasa serüvenini anlatmaya çalışacağım. Türkiye'nin anayasa serüveni diyorum çünkü Atatürk'ün ihtilâl hukuku Türkiye'nin anayasa serüveni içerisinde önemli, ağırlıklı, devrimci, inkılapçı bir dönemi ifade ediyor. Türkiye ilk anayasayı bin sekiz yüz yetmiş altıda yaptı. İkinci anayasası tam bir anayasa olmamakla beraber bin dokuz yüz yirmi bir anayasası, bunda Mustafa Kemal Paşa'nın imzası var. İkinci anayasa tam bir anayasadır. Yani anayasada olması gereken konuları içeren bir anayasadır. bin dokuz yüz yirmi dört anayasası. Bunda da Mustafa Kemal Paşa'nın imzası vardır. Üçüncü anayasa veya dördüncü anayasa bin dokuz yüz yirmi biri tam sayıp saymamaya göre bin dokuz yüz altmış bir anayasasıdır. Sonra bin dokuz yüz seksen iki anayasası. Şimdi yapabilecek miyiz bilmiyorum. Yeni sivil ve demokratik diye tanımlanan bir anayasa yapmaya çalışıyoruz. Tarih dediğimiz zaman yaşanmış bitmiş olaylar gibi değil de günümüzün imkanlarını ve sorunlarını yaratan sebepler bütünü gözüyle baktığımızda tarih daha anlamlı hale gelir. Atatürk'ün Cumhuriyeti kurarken Kuvvetler Birliği ilkesini kabul etmiş olması, ondan sonra da aşağı yukarı bin dokuz yüz altmış yılına kadar Kuvvetler Birliği ilkesinin hukuk fakültelerinde en doğru sistem diye öğretilmesi nasıl bir hukuk zihniyeti yaratmıştır? Görülüyor ki tarihteki bir kavram günümüzü etkileyebiliyor. Ya da e, Osmanlı e, Anayasası'ndaki yargı bağımsızlığı, fevkalade mahkeme kurulmaması e, gibi kavramlar, bunlar nasıl bir hukuk kültürü yaratmış, günümüzdeki uygulamaları nasıl etkilemiştir? Onun için tarihe, hele de yakın tarihe, yaşanmış, bitmiş, geçmiş eski olayları anlatan bir roman diye değil, günümüzdeki başarılarımızın da günümüzdeki sorunlarımızın da sebeplerinin bulunduğu bir sepet, bir sebepler bütünü olarak bakmak gerekir. Ben böyle bakmaya çalışacağım. Bizim anayasa serüvenimizi iki hukukçuyu örnek vererek anlatmak istiyorum. Bunlardan birisi Atatürk'ün okuduğu ilk anayasa hukuku kitabı olan merhum Babanzade İsmail Hakkı Bey'in Hukuku Esasiye, yani Anayasa Hukuku adlı kitabıdır. Hukuku Esasiye, Anayasa Hukuku demektir. bin dokuz yüz on üç basımlıdır. Meşrutiyet döneminin anayasa, hukuk, özgürlük, yargı bağımsızlığı, kuvvetler ayrılığı, bireysel özgürlükler kavramını yansıtır. Liberal bir bakış açısına sahiptir. Temel amacı devletin otoritesini sınırlayarak bireylerin, toplulukların, derneklerin, cemiyetlerin, basının özgürlük alanını genişletmektir. Bizim meşrutiyet anayasalarımızın bin sekiz yüz yetmiş altı ve arkasından bin dokuz yüz on bir ve on ikide yapılan değişikliklerin temel felsefesi bu. Devletin, padişahın yetkilerini o kadar, ne kadar daraltmalıyız, özgürlükleri ne kadar genişletmeliyiz. Otoriteyi sınırlandırma, özgürlükleri genişletme çabası. Bu, Türkiye'de Cumhuriyeti kuracak olan neslin liberal bir kültürle yetişmesine yol açmıştır. Nitekim Babanzade İsmail Hakkı Bey'in Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi ikide e, okuduğu bin dokuz yüz on üç basımlı Anayasa Hukuku kitabında Kuvvetler Birliği'ni savunan Jean-Jacques Rousseau eleştiriliyor ki Cumhuriyet Jean-Jacques Rousseau'nun fikrine dayalı olarak kurulacaktır. Jean-Jacques Rousseau'yu eleştirirken Babanzade İsmail Hakkı Bey, kuvvetler ayrılığı, yani yasama, yürütme ve yargı organlarının ayrı ellerde bulunması, birinin ötekine hükmetmemesi, tek elde toplanıp ortaya otoriter bir yönetim çıkmaması ilkesini savunuyor ve Montesquieu'yu savunuyor. Bu bizde Cumhuriyet'in nasıl bir liberal, özgürlükçü e, anayasa kültürü oluşturduğunu gösteriyor. Bu ne ölçüde gerçekleşmiştir? Bunun cevabını ararken bin sekiz yüz yetmiş yedi yani Plevne e, Savaşı'nda Tuna vilayetini kaybettiğimizi, bin dokuz yüz on iki Balkan Harbi'nde e, Rumeli'yi e, kaybettiğimizi, E, unutmamalıyız. Namık Kemal'in bir sözü vardır. Biz Tuna vilayetini kaybedersek Rumeli'yi elde tutamayız. Tuna vilayeti bugünkü Bulgaristan, Romanya'nın bir kısmı. Hakikaten biz Plevne Savaşı'yla Tuna vilayetini kaybettik bin sekiz yüz yetmiş yedi. Namık Kemal'in dediği gibi Rumeli'yi elde tutamadık bin dokuz yüz on iki. Bu hayhuy içerisinde bu anayasanın liberal hükümleri gerçekleşmemiş. Ama bu anayasanın ideali, bu anayasanın temel kavramları ve bilhassa <clears throat> Darülfünun dediğimiz Osmanlı Üniversitesi'nde bu anayasanın liberal kavramlarının öğretilmesi, milli mücadeleyi yapacak olan nesillerin bu kavramlarla hukuku e, algılamasına yol açmıştır. Cumhuriyet döneminin sembol hukukçusu ise yine merhum Profesör Vasfi Raşit Sevik'tir. Türkiye Cumhuriyeti Esas Teşkilat Hukuku, yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası adıyla yazdığı kitap bin dokuz yüz otuz sekizde basılmıştır. Üniversitede ve polis akademisinde ders kitabı olarak okutulmuştur. Babanzade İsmail Hakkı Bey'in kitabı Darülfünun'da ve Mülkiye Mektebi'nde ders kitabı olarak okutuluyordu. Bu da Ankara Hukuk Fakültesi'nde ve e, Mülkiye'ye benzetebileceğimiz e, Polis Akademisi'nde ders kitabı olarak okutuluyor. Buradaki anayasa anlayışı biraz öncekinin tamamen tersinedir. Kuvvetler ayrılığı fikri reddedilmekte, Kuvvetler Birliği fikri savunulmaktadır. Babanzade İsmail Hakkı Bey, Jean-Jacques Rousseau'yu, Kuvvetler Birliği'ni savunan Jean-Jacques Rousseau'yu eleştiriyordu. Kuvvetler ayrılığını savunan Montesquieu'nun fikirlerine geniş yer veriyordu. Vasfi Raşit Bey ise bunun tam aksini yapıyor. Jean-Jacques Rousseau'yu savunuyor. Kuvvetler Birliği'nin e, teorisyeni olan e, Montesquieu'yu eleştiriyor. E, Cumhuriyet dönemindeki anayasa anlayışını özetlemek için size Vasfi Raşit Sevik Bey'in bin dokuz yüz otuz sekiz basımlı bu kitabından bir tek paragraf okuyacağım. Türkiye Cumhuriyeti şeflik sistemine dayanır ve şeflik sisteminin iki unsuru vardır. A. Siyasi kudret şef elinde toplanmıştır. Halbuki bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası siyasi kudretin, erklerin yasama, yürütme, yargı diye ayrı ayrı ellerde toplanmasını istiyordu. Vasfi Raşit Sevik devam ediyor. B şıkkı, devlet vazifelerinin topyekün şef elinde toplanması. İcranın da topyekün şef elinde toplanması. Vasfi Raşit Sevik Bey, o zaman ne gibi sonuçlar doğuracağı henüz bilinmeyen Nazi Almanyası ve Faşist İtalya'sından örnekler vererek onlar da şef sisteminden bahsediyorlar. Fakat onlar totaliterdir. Bizim sistemimiz totaliter değildir. Çünkü Kemalizm'de otoriteyi sınırlayan bir kuvvet vardır. O da arzu-yu milli, milli arzudur diye ifade ediyordu. Şimdi Türkiye bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'ndan başlayarak tekrar kuvvetler ayrılığı, tekrar otoritenin sınırlandırılması, tekrar bireysel özgürlüklerin genişletilmesi sürecinden geçiyor. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'ndaki temel iddia da budur. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda otorite takviye edilmiş olmakla beraber bireysel özgürlükler ön plana alınmıştır. Anayasa yazımında hiç olmazsa böyle bir görüntü vermiştir. Bugünler üzerinde konuştuğumuz anayasa ise tamamen devlet otoritesinin alabildiğine kısıtlanması, özgürlüklerin alabildiğine genişletilmesi esasına göre. Şöyle özetlersek, bundan sonra anlatacağım olayların neticesi olan hülasayı şu şekilde özetlersek, Türkiye'de anayasa tecrübesi liberalizmin bireysel özgürlük ve kuvvetler ayrılığı ilkesiyle başladı. Milli mücadelenin ve devrimlerin zorlu yıllarında kuvvetler birliği ve otoriter devlet ilkesiyle ikinci aşamasına girdi. bin dokuz yüz altmış iki Anayasası'ndan itibaren hala devam etmekte olan üçüncü aşamada devlet otoritesinin yeniden daraltılması, bireysel özgürlüklerin yeniden, yeniden genişletilmesi aşamasından geçiyor. Buradaki problem şu: Cumhuriyet döneminde kuvvetler birliği esasına dayalı bir hukuk düşüncesi oluşturulduktan sonra bütün erklerin devrimin hizmetinde olması fikri hukuk fakültelerinde, yargı kararlarında, e, yargının yapısında adeta hücrelere işleyecek şekilde anlatıldıktan sonra hadi şimdi yeni bir aşamaya geçtik. Bütün erklerin bir elde toplanması değil, yargının devrimin hizmetinde olması değil, yargının bağımsız olması, özgürlüğün genişlemesi gerekiyor diye düğmeye basınca bu işler olmuyor. O yüzden de Türkiye'nin nasıl çalkantılar yaşamakta olduğunu biliyoruz. Şimdi on altı Mart bin dokuz yüz yirmi. Zaten işgal altında bulunan İstanbul resmen işgal ediliyor. Resmi deklarasyonla biz İstanbul'da yönetime el koyduk diyor İngiltere. Daha önce çıkardığı askerleri de takviye askerleri yapıyor. İlk yaptığı iş Mebusan Meclisi'ni basıp dağıtmaktır. Çünkü bir tek padişahı, bir tek kişi olan sadrazamı denetim altına alabilirsiniz. Ama üç yüz beş yüz kişinin bulunduğu Meclis-i Mebusan'ı, yani Millet Meclisi'ni kolay kolay denetim altında alamazsınız. Ya Millet Meclisi İngiliz işgalini protesto eden bir bildiri yayınlarsa bu korkuyla meclisi dağıtıyorlar. Vahdettin de hayatının en büyük hatalarından birini yapıyor. Dağıtılmış meclisi feshettiğini bir fermanla bildiriyor. Türkiye meclissiz kalmıştır.
Zaten Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal Paşa, e, Rauf Orbay ve Kazım Karabekir Anadolu'da bir milli meclis kurulması gerektiği üzerinde durmuşlar. Fakat bilhassa Rauf Bey'in ve Karabekir'in ısrarıyla İstanbul'da meclis varken Ankara'da ikinci meclis açmanın sakıncalı olacağı, ilgi görmeyebileceği, İstanbul Meclisi'nin daha etkili olabileceği düşüncesiyle bunu ertelemişlerdi. Şimdi Türkiye meclisiz kaldığına göre Anadolu'da meclis açılmasının hakikaten zamanı gelmiştir. Mustafa Kemal Paşa, Heyeti Temsiliye Reisi olarak, bu çok önemli. Mustafa Kemal Paşa, orgeneral olarak değil, Heyeti Temsiliye Reisi olarak bir genelge yayınlıyor. Nedir Heyeti Temsiliye? Erzurum Kongresi'nde ve Sivas Kongresi'nde milleti temsil etmek üzere seçilen ilk başlangıçta beş altı kişi, ondan sayıları değişiyor. Ondan sonra da on on iki kişilik bir temsil heyeti. Bir Türk milletin vekilleri bunlar. Türkiye'nin temsil fikriyle, modern Türkiye'nin temsil fikriyle kurulmasının tipik e, belgelerinden biridir bu. Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mart'ta, yani İstanbul'daki meclisin dağıtılmasından üç gün sonra Kazım Karabekir'le e, ve Anadolu'daki diğer komutanlarla, ileri gelenlerle görüşerek bir genelge yayınlıyor. Bu genelgede, Heyeti Temsiliye namında yayınladığı bu genelgede meclisin yirmi üç Nisan Cuma günü işte dualarla, tekbirlerle e, açılacağı, çok Abdülhamit döneminde bile olmadık bir, görülmedik bir dini, İslami <clears throat> e, tezahürle meclisin açılacağı ayrıntı olarak anlatıldıktan sonra seçimlerin nasıl yapılacağı belirtiliyor. Mustafa Kemal Paşa'nın yayınladığı bu on dokuz Mart tarihli genelgenin altıncı maddesi aynen şöyle. Bu meclis üyeliğine her fırka yani parti, her zümre ve cemiyet tarafından aday gösterilmesi caiz olduğu gibi her ferdin de bu mukaddes mücahedeye fiilen iştiraki için bağımsız olarak adaylığını istediği yerde ilanı hakkı vardır. Yani Türkiye'deki bütün siyasi fikirleri, bütün kimlikleri, bütün zümre ve grupları temsil eden, onların temsilcilerinin bulunduğu bir meclis kurulacak, isteyenler de bağımsız aday olacaktır. Halbuki bin dokuz yüz yirmi üç seçimlerine yalnız Halk Fırkası'nın katılabileceğine dair genelge yayınlandığını biraz sonra göreceğiz. Bu meclisi aynı zamanda dağıtılan İstanbul e, Meclisi'nde, Meclis-i Mebusan'dan Ankara'ya gelen e, milliyetçi, vatansever, Kuvayi Milliyeci milletvekilleri de katılıyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, zahmet ettiniz.
Sayın Taha Akyol'un teşekkür plaketini takdim etmek üzere Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Ali Çelik'i davet ediyorum.
Hocam çok güzel bir konuşmaydı. Gerçekten biz bugün özel bir gün yaşadık. Ülkemizin yetiştirdiği nadir insanlardan birini ağırladık. Entelektüel bir şahsiyet. Önemli konuları bizimle <laughs> bizimle paylaştınız.
Hat, Hat, Hatice büyüyünce beni geçecek.
Çok teşekkür ediyorum. Üniversitemiz adına, rektörümüz adına.
Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Süheyla Sürücüoğlu.
Buyurun e, hocam, birlikte fotoğraf çektirelim. Sayın Dekanlar.
Hatice sen de gel lütfen.
Buyurun. Zeki Bey.
Kalkopur bilen birinin ödüllendirilmesi lazım. Buyurun.
Kucağına da alalım.
Sizin yanınıza gelebilir miyim?